Seslenmiş. Soracağınız yere bırakın öyle oynamaya verin. Ben dedim şey etmem. Ama dedi iste başka bir yere iste nereye istersen sokacağım dedi. Ondan sonra kardeşim geldi askerde.
Bu nasıl bir cins koyundur ya böyle?
Ondan sonra
İnek gibi.
Emin abi sen bana bir laf demiştin. Böyle böyle. Ayıp edildi. Abi işte ya. Dedik orada.
Bunlar nar. Nar bu. Ne kadar güzel açmış.
Çiçekleri çok güzelmiş ya.
Nar bu ha.
Narın kendisi, çiçeği değil de.
Narın kendisi nar çiçeği, nar olacak. Şu da nar bak.
Bu araba da tarihi eser oldu artık baba.
<laughs> Tarihi eser.
Hiç.
Evet. Evet. Bunlar işte kışlık oğlum. Bak, Kadir'in kovanları buradaymış ya. Bu kışlıklar olmuş. Vay be, kabaklara bak. Bunlar da samanlar. Hayvanların samanları. Bak kabaklar, domates tarlası. Ay, arılara bak ya.
O harika balın çıktığı kovanlar bunlar ya.
Evet evet oğlum çok güzel ya. Bak ne kadar çalışıyor soldaki bak.
Of evet. Diğerleri daha tam çalış.
Şey sakın sallama, yanına yaklaşıp da elini sallama.
Yok.
Bütün mahalleye haber vereyim saldırıyorlar. Hiç elini sallama öyle dur. Çekersen fotoğrafını. Bak öbürü oğluyor. Eyvah. Oğluyor, oğul kaçıyor. Onu da yakından çek istersen.
Of şu şey diyorsun.
Ama
Şu an tehlikeli durumda yani o.
şunu çıkar gel gel. Sokarsa kötü. Şunu.
Saçların arasına girmiş. Ay şimdi bu saldırmaya çalışıyor.
Gitti. Bu eşek arısı ya. Tamam tamam.
<laughs>
İşte saldırır bu.
Vallahi saldırdı.
Oğluyor, oğluyor. Burada bir şey var mı? Bak soktu kulağıma ama.
Yok babacığım yok. Ha, gidelim biz buradan gel.
Gel.
Hadi gidelim biz buradan.
Gel gel. Gel.
Arı kovaladı ya acayip. Daha oradan buraya kadar kovaladı. Bak, babamı hala kovalıyorlar. Tontiş. Tontiş ne haber oğlum? Tontiş. Aslan. Hala kovalıyorlar mı seni? <laughs>
Nasıl ya? Sokmadı değil mi seni?
Oğullamak ne demek ya?
Doğuruyor, doğurma. Yani ana doğurduğu anaç içeride.
Tamam, kapıda bekleyen kim? Hı hı.
Öbürü de bey alıp götürüyor. Kendi ekibini.
Oğluyu dedim koyun şey kovan oğullaması ne diye yaz sana daha iyi anlatır.
Kovanını ayırıyor mu yani?
Tabii oradan yok dişi.
Bey dediğin erkek mi? Bir önceki kraliçe mi yani?
Ha bu kraliçe, son kraliçe. Bir önce kraliçe orada duruyor. Bu anlaşamıyor ekiple.
Hı hı. Onunla.
Ekibini alıp gidiyor.
O yüzden hepsi kızgın mı şimdi?
Kızgın şu anda tabii.
Anladım.
Vay anasını ya.
Şey oluyor yani.
Sokmadı be.
Darbe girişimi oluyor yani.
Doğruyor tabii bir nevi orada duramaz zaten. Onun ekibini alıp çıkıyor. Şimdi bir ağacın dalına konacak. Şöyle bir ağaçta orada kendine yem yapacak. Yani bal yapacak.
Bize niye saldırıyor ya?
Ya şimdi etrafa gelen herkese saldırır.
Biz de dış mihrak olduğumuz için bize saldırıyor yani.
Tabii tabii tabii.
Vay be, canlı canlı darbe girişimine katıldık.
Evet aynen. Aynen aynen. Ama ben kıpırdamadım sokmaz diye baktım soktu. Onun için kaçtım, iyi oldu.
Vallahi beni bayağı bırakmadı. Sürekli saçlarıma girdi ama saçlarımda sokamadı.
Gözlük düştü benim savururken. Sonra böyle bir vurdum kayboldu.
Ben de bana birden fazla saldırdılar. Teker teker gelin dedim, gelmediler.
Ekibi duydu mu saldırır. Yani grup halinde çok kötü. İyi ki kaçtık.
Vallahi
Yoksa bütün kovan oradaki dışarıda kendi emniyetini aldıktan sonra senin dediğin var ya resmini kraliçenin etrafında korumaya alıyor.
bize saldıracak. Kraliçe. Hı hı.
Öbürleri saldırıyor işçi arılar.
Hı hı.
Bize saldıranlar işte dış mihraklara saldırıyor. Vay anasını ya.
Vay be.
Buraya gelecektik. Şurasını gösterecektim sana. Burada muşmula, şu muşmula ağacı çok güzel. 2 veya 3 tane ama yaktı ama ha. Şimdi buna
Fesleğen sürmek gerekir diyorsun.
bak ya baklalar da ne biçim ya baklalar.
Orayı da mı ekmişler?
Bak şu kuyu bak şu baklaları gösterecektim sana.
Orayı da ekmişler. Ne güzel gözüküyor.
Buğday tarlası oğlum. Buğday tarlası. Harika. Bir hafta 10 gün sonra burası biçilecek. Çok güzel.
Güzel gözüküyor ama.
Tarlası. Arayı öbür yardımcısı var. Onun yardımcısı da Nezaker ismi. <laughs> Arı böyle birden saldırınca <laughs> 5 dakika değil saniyede pabuçlarını bırakıyor. <laughs> Nezaker kaçıyor.
Kaçmaya başlıyor.
Mehmet de tek başına kalıyor, balı alacak ya.
Hı hı.
Mehmet'e bir şey yapmıyor. Arı bir hücum ediyor Nezaker'e.
Onu kovalıyorlar.
Nezaker'in pabuçlarını gördüm Cemal diyor. <laughs> Sonra arılar geri geldi neyse. Dedim ki niye? Abi demiş arıyı gördüğü zaman Nezaker kaçar. <laughs> Kurtarmış paçayı.
Korkmuş yani adam ya.
Hem de nasıl bak bu buğday tarlası tam böyle olmuş buralar.
Vallahi çok güzel gözüküyor ama.
Çok güzel ya, harika.
Filmlerdeki gibi gözüküyor tam.
Aynen ya. O üzerindeki çavdara benziyor. Uzun o.
Ötekiler biraz daha yeşil. Onlar niye yeşil? Geç mi ekilmiş?
Olmamış, geç olmuş.
Biraz daha geç ekmişler onu.
Onun cinsi farklı olabilir. Bakayım. O da buğday tarlası.
Şu karşıdaki bina ne binası? O gözetleme kulesi falan mı? Ha orada. Orası Bulgaristan mı?
Bizim gözetleme kulesi o.
Bizimki mi Bulgarların mı?
Ama Bulgarların olabilir. Tunca onun arasından geçiyor. Bulgarların olabilir. Bizim kuleleri kaldırdılar.
Ezilmiş. Çürümüş.
Me, me, me. <laughs> Çok komik. Çok komikler bunlar. Sese bak. Çok komik.
Su dökelim, kuzular gelmeye başlar. Suyu
Tamam sen dök, ben geliyorum baba. Bak susamışlar. Susadıkları için öyle bağırıyorlarmış.
Kuzuları da salacaklar ya, <clears throat> o zaman çeker. Gel gel gel. Rüzgar devirmesin.
Ne şimdi abi bu?
Hı?
Ne şimdi bu?
Uzak dur. Uzak dur, patlayacak.
Bak bir tane patladı o
Patlayıp ne oluyor?
Domuz geldi mi korkuyu kaçıyor.
O kadar mı? Domuz için mi bu?
Tabii.
Oha, kulağım öttü be. Bu böyle sabaha kadar patlayacak değil mi?
Tam patladı. Bunu bitireceğiz.
Çabuk patlıyor vallahi. Domuz bu mısır.
4 dakikada bir falan patlaması lazım ama.
10 dakikada bir patlatsan da olur abi.
Dur.
Onu nasıl ayarlayacağım?
Kıstım. Dur bakalım. Kıstım şimdi. <laughs> Görünürde bir şey anlamıyorum. Çok gece çok ses yapıyor.
Evet.
Bak patlaya patlaya mısır koçanı ne hale getirmiş.
Silah patlatsan kimse bir şey de anlamayacak yani.
Yok.
Bomba zannedecek.
Bu fıçıyı da neden koyayım? Yağmur falan çiğ yağdığı zaman düştü mü patlamıyor.
Ya, yağ. Haha. Islanınca patlamıyor.
Tabii.
Kıvılcım çıkmıyor çünkü. Çok mu domuz var abi?
Fazla yok ya eskisi gibi. Eskisi gibi domuz olsa amına korulardı bunu şimdi. Oralarda göreceğim bak. Gidip gezip bak patlayacak şimdi. Emniyet düştü ya.
Hı hı. Mısır'ı mahvetti vallahi.
Evet. Onlar taneye işaret ediyor. Baksana. Hayvanlara yem.
Hayvanın yemi olarak mı? Şimdi koparsak alsak yiyemez miyiz biz bunu?
Ne yapalım? Hayır.
Kaynatıp yiyemez miyiz abi?
Şeyden mesela o yeşil var ya abimin var ötede.
Aha.
Ödemeye gidip yerden koparıp yeşile pazarlarda pişirirler ya.
Aha. Yeşil olması lazım ya.
Tabii.
Bunun işi bitmiş yani.
Tabii artık şey olmuş. Baksana be Volkan git bak oralara gör. Ne yapmış kırmış kırmış yapmış kırmış kırmış. Bu arada mısır çıkmamış. Çıktı da kurudu mısır.
O kadar uğraştın yani boşa gitti ha. Abi.
Ya mısır ne olacak da?
Kurtlanmış mı bu üstündeki beyazlar ne?
Bunları da bazıları yapmışlar. Ya be işte öyle havanın şeyinden, şeysinden.
Nemden. Hı hı.
Önemli değil. Acayip kurumuş ya. 5-10 gün sonra daha da kurur zaten. Çok uğraştım.
Sana ileride dur bakasın domuzu yıktıklarını görürsün. Yediklerini. Gidelim.
Domuz şöyle kökünden çıkartıp yatırıp yiyormuş mısırı. Bak bunu kemirmiş. <laughs> Kemirmiş. Yatırmış. Mısırı yemiş domuz. Buradaki mısırları benim abim dikti. Aa, bak burada bayağı yemiş, yatırmış, yemiş domuz. Isırmış. Hepsinden de birer ısırık almış gitmiş. Çok pahalı olduğu için satamamış abim. Böyle burada kurumuş. Mısırlar kurumuş. Domuz böyle yatırmış, hepsinden birer ısırık almış gitmiş. Bu bölgeyi açmış böyle domuz. Domuz avına mı çıksak, ne yapsak buralarda ya? Ama hayvancık kendine yetecek kadarını almış gitmiş ya. Yani bu bölümü yıkmış, yemiş, kemirmiş, gitmiş. Mısır da taze mısır da yani. Ben bulsam ben de yerim. Şimdi bu abimin koyduğu alete de bomba diyorlar. Domuz gelip geri kalan mahsulü yemesin diye, böyle mahvetmesin diye 10 dakikada bir patlayacak bütün gece. Şimdi onun süresini ayarlamaya çalışıyor abi. Bomba da ağzına sıçıyor yani. <laughs> Fena patlıyor. Koca koca mısırlar. Görünce benim de yiyesim geliyor. Baksanıza. Bu bölümü yatırmış, devirmiş. Bütün mısırları kemirmiş gitmiş. Hala patlamadı bu arada.
Biraz sonra başlar.
Işıklar da domuz için mi?
Hı.
Oradan dereden geliyor, sonra buralara dalanıyor, böyle gidiyor.
Tabii ya kalabalık değil onlar. Bir tane veya iki tane. Şerefsiz. Şimdi aslında onu yiyebileceğim mısır o yeşil mısırlar.
Hı hı.
Bak uçtu. Çabuk patlayacak ha.
Patlayacak şimdi yine.
Hızlandı.
Kaç dakikada bir? 8 dakikada bir.
Kaç ben şu anda?
Bir gecede bir tüp bitirir abi.
Yok ya. Hızlı patladı. Dedim abi yanıyor.
Bunlar da mı domuz için abi?
He.
Işıktan da mı kaçıyor hayvan?
Yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Değil mi? Ya o şey yaparken bir de o patlama yapıyor.
Hı hı.
O zaman korkuyor. Ya 4 dakikada bir 5 dakikada bir patladı, bitti. 4 gidiyor.
Köy hayatı çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Çiftçilik falan böyle. Tarıma destek verse şu devlet. Çiftçimiz böyle huzurlu bir hayat sürse, paralı, zengin bir hayat sürse süper olur ya. Vallahi süper olur. Allah'ın saftirik domuzuyla uğraşıyorsun. Başka da bir bok yaptığın yok. Tarlanı ekiyorsun. Biraz ağır işçilik oluyor ama huzur içindesin. Al işte en büyük problemim bu. <laughs> Domuz geliyormuş da tarlayı dümdüz ediyormuş falan yani. Domuzların da nesli tükenecek yakında ya. Saftirik zavallı hayvanların.
Bir geçe başladı. Bir tane o köşede var, bir tane karşı köşede var. Burada ortada var iki tane.
Bunu görünce hayvan kaçıyor ha. <laughs>
Baksana polis şey gibi yanıyor.
Evet.
Yeşil, kırmızı, mavi.
Polisten kaçıyor domuz.
Ya. Şimdi abimde bir tane şey var. Teli çekiyorsun iki sıradan komple tarlayı çeviriyorsun.
Hı hı. Elektrik veriyor.
Elektrik veriyorsun. Tele dokundu mu domuz tamam mı? Hadi geri.
Kaçıyor.
Çarpıyor mu?
Hı hı. Çarpıyor ama ona zarar vermiyor.
Vermiyor.
Hı hı.
Ama içeri girmesini engelliyor.
Yapacaksın mı öyle bir şey?
Var, o sistem de var bizde.
Hı hı.
Ama ben uğraşmak istemem.
Anladım.
Ya, tarlanın kenarını çok iyi temizlemen lazım.
İşte bir de elektriğin bedava olması lazım abi. Güneş enerjisi olacak.
Yok be o güneş enerjisinde o.
Anladım. Hı hı.
Güneş enerjisi o. Bu kadarcık bir güneş enerjisi.
Aküyü şarj ediyor.
Tabii.
Akü de elektriği veriyor.
Tabii. Akü var mı onda bilmiyorum güneş enerjisinde olması lazım.
Hayvan dokununca çarpıyor. Vardır mutlaka.
Tabii.
Aküyü şarj ediyor, gündüzü geceleyin akü veriyor elektriği ona.
Hı hı.
Abi insan dokunsun insan çarpıyor.
Çarpıyor.
Felaket bir şey.
Ama arabanın aküsü var ya, o kadar çarpıyor.
Tabii.
12 volt.
Yani. Ya bunu ne yapacağım?
Motosiklet aküsü 8 volt, 10 volt.
Tarlayı ekerken kenardan boşluk bırakacağım. Temiz olacak. İlaç atacağım. Oo nasıl patladı lan?
Şimdi patladı. Kaç dakika oldu?
Ne oluyor? Dur bakalım 15 geçe patladı. Şimdi 4 dakika içinde patlıyor.
11 değil. 15, 4 dakika olmuş. Evet.
Yani şu anda 15 geçe. Ben buraya geldim oturayım arabada <laughs> vakit geçiyor. Bunları hep kökten sulama yaptım ben, damlama sulama.
Hı hı.
Şeyler var ya, görmüşsündür hortumda.
Gördüm. Hortumları gördüm abi.
Tabii yukarıdan tarlayı ikiye böldüydüm. Vanayı açayım. Hepsinden göz damlası gibi şıp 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 damlıyor.
Hı hı. Kuyu suyu mu?
Kuyu suyu, baraj suyu.
Hı hı.
Bombaydan geliyor. Pompalar basıyor.
Su olmasa çok mu kurak abi burası?
Olmaz, su olmasa bu mısır olmaz. Bu mısır olmaz.
Az su tüketen bir ürün olsa buğday mı, arpa mı?
Ya burada ya ayçiçeği bir şeyler ekeceğim.
Hı hı.
Yani
Mısırın çok suya ihtiyacı var değil mi?
tabii mısıra su vermeden yürümez. Çok da gübre verdiydi biz bunu. Ya dedim ya 45-50 milyar masraf ettim ben bunu.
Hı hı. O kadar kazanacaksın mı?
Ya. Nerede?
45-50 milyar kazanacak mı?
Bak. Geçen sene mesela sıraşa verseydim, geçen sene 1400'den kilosunu vermişler.
Hı hı.
Yani bu sene 2 liradan veya 1800 liradan verseydik kilosunu, yani nereden baksan 150-160 milyar para yap toplardı.
Vermedi ama işte.
Yani vermedi, affedersin girdiğin kapıdan çıkarsın.
Evet.
Yani mazot fiyatları çok yükseldi.
Hı hı.
Yani ne olurdu 60 lira masraf ettiysem diyelim kendi çabanla 70-80 lira para kazanırsın bunu.
Hı hı.
Yani ya yetmez ama yeter diyeceğim.
Yeter mi? Ama hiçbir şey de yetmiyor abi.
Yani.
Memlekette.
Tabii ya, paranın hiç değeri yok yani. Sen şimdi diyorsun ki 1000 lira para çok para ustalık için ama çok da adam bütün gün o inşaatta kolay değil iş.
Evet.
Ha, sizin şimdi o işiniz bir gün usta gelir, içini mesela tahtalarını çakar etrafına, kazıklarını diker.
Hı hı.
Ondan sonra ya ilk önce usta mesela şimdi 4 metreküp kaç metrekare yer yapar onu hesaplayacak.
Evet.
Yani
Evet.
kimse gelmeyecek, etmeyecek. Ya senin ona gitmen bir zararın olmaz ki. Bunlar gece çok karanlıkta daha fazla belli.
Şu ışıkların olduğu yer Bulgaristan mı abi?
Değil. Çok ışıktan olduğu yer Hamzabeyli sınır kapısı.
Değil, bizim.
Sağ taraf.
Aha.
Bu Hüseyinpınar köyü. Karşıda gördüğüm ışıklar Bulgaristan.
Yani malzeme büyükse önde de takabilirsin. Önde takılanlar var.
Ya iki yere direksiyon mili koymuş.
Motorun hani ağır kısmı var ya, oraya da bir tane koymuşlar bol. Böyle büyük malzeme aynı şeye yani önünde de bayağı arkadaki tablo gibi önde gidiyor. O zaman ne oluyor görebilirsin yani sağını solunu nereye gittiğini görebilirsin.
Adam öyle ayaklar yapmış.
Burada gündemde bozmaya kalktığın zaman ne yapıyorsunuz? Evvelden gibi orakla mı
Mustafa Cila kaç seneden beri önde
Yok.
kesiyorsun yoksa
Aysan koşuyor, arkada Merdane koşuyor.
Makineler bitiyor. Batozlar bitiyor.
İşte Demirköylü kıza. O şeyin büyük makine
matoz var mı burada köyde?
Var.
onların öyle. Önde şeyi var, hidrolik kolu var.
Kaç tane mesela? Herkeste var mı?
Bahattin'de var, Özgür'de var.
Arkaya ızgarayı bağlıyor. Hem önden gidiyor hem arkadan geliyor.
İkisinde var tabii.
Yani siz mesela gündöndünüz var.
İki tarafı. Şaşırayım mı? Ulan kıza kaç seneden beri?
Kullanmış abi motor güçlü olsun diye.
Kes diye yardımcı oluyor mu veya parayla mı yapıyor?
Malzeme evde. Parayla para.
Tabii.
Parayla bir şey yok. 200 lira dönüyor.
Var işte önde gidiyor arkadan, arkadan ızgara
Önde pulluk,
Biçer
geliyor.
önde pulluk var, arkada pulluk var, gidiyor adam.
döver ekininizi ne yapıyorsunuz?
Arkada ızgarası var, ikisi birden gidiyor.
Ekinler de biçer biber hepsi.
Sizin köyde ıslık makinesini
Bitti bitti.
Berkeller bitti, her şey bitti.
bitti değil mi?
Şimdi hepsini
Hepsi bitti.
Şimdi kim
batozlar bitiyor.
El işi diye bir şey kalmadı, bitti.
Hepsi. Elle iş kalmadı.
Hepsi koy toplayacağım onları.
Sizin harman yerinde, Nefis ablamın yerinde biz çok gündemde dövdük böyle <laughs> gece.
Ha.
Hep duyduk be dayı.
Bitti o işler çok.
Fener'le.
Fenerle.
Uyku uyur, böyle fener koyarlar tepeye, uyku uyur, pat parmağına vurursun sopayı.
Aynen. <laughs> Çok vurduk.
Bak oraya bak, orak izine bak. Ben nereye kadar kopacakmış gibi olmuş bak. Hala duruyor bak böyle. Orak izi bu. Biz Dombay'dan getirdik çeşme.
Benim kavurmayla buğday
Şeyde kadar Dobraçalı'da babam rahmetli orada
20 kişi.
biçmeme çok gülmüştü ablam o zaman.
yatıp kaldık arabalarla.
Tamam. Tamam var.
Orak biçerken gidip gelmeyelim diye Dobraçalı'da yattık gece.
Çok bir Ama buradan kestirmeden dayı düşünebilir mi? Buradan yürüyerek, o askerin düzden yürüyerek giden orak biçimi.
Size tavada da ekiyordunuz siz ya. Ekin ekiyordu. Tavada da ekiyordunuz.
Yoncayı da makine biçiyor, bacayı da makine bağlıyor.
Ekilme yolcu
Sadece sana.
Şimdi yolda
Şimdi o eski sistem olsun. Nerede bizde bu göbek olacak?
sen de azıcık rejime git.
Ya.
Hüseyin Pınar'da Topalı Mehmet diye birisi vardı. Duruyor mu? Sağ mı?
Evet, öldü, öldü.
Öldür o.
Çocukları.
Çocuğu da şarapçı.
Çocukları?
Çocukları da ye yaşa ye dur. Yani dünyada mı ahirette mi belli değil.
Adem Aga'nın çocuğu öldü.
Ayılırsa şeyde olacak, dünyada olacak. Ayılmazsa öteki tarafta olacak.
Hep 7-24 içiyor.
<laughs>
Daha küçük yani, benden küçük, bizim Ramazan'la akran.
Bir kere ayılsa tam ayılacağı zaman karı getirip bir şey daha koyuyor.
Sen Ramazan'la akrandım ben şimdi. Erdinç.
<laughs>
Tamam.
Bahattinlerle akraba.
Bahattinler de.
Tamam işte ben Ramazan'la alakalı.
Tamam.
Zaten karı getirmedi bu şarabı karıyı diyor.
Yapma.
Tabii.
Bereket iyi paraya satmış o tarlayı da.